Merhabalar dostlar, Darıca'dan selamlar, sevgiler sunuyorum. Ben Mualla. Bugün on Aralık iki bin yirmi iki Cumartesi. Ee, sizleri videosuz, e, bırakmamak, sizi habersiz bırakmamak adına bu videoyu çekiyorum. Şöyle beş on dakikalık olarak düşünüyorum. Ee, esasen dün çekim yaptım fakat bazı arızalar oldu içerisinde. E, editlemek gerekiyor. Onun için de işte oğlum da kursa da gidiyor bugün. Fırsat olmadı. Daha önce de söylediğim gibi bir önceki videomuzda hastaneden, e, sizlere görüntüler almıştım. Refakatçi olarak kalıyorum yanında. Genelde sabah saatlerinde öğlene doğru gidiyorum. Şimdi de o saatlerdeyiz. Birazdan gideceğim inşallah. Ee, gece geliyorum. İşte müsait olamıyor oğlum da. Hem kurs hem başka meşguliyetleri de var kendisinin. Şöyle mutfak camından oksalis uyuyan yonca, mor telgraf, şöyle sukulentlere biraz bakalım. Bunları görüntülemedim o videoda tabii ki. Ee, ve de zeytinleri gösterdim tabii ki kadrajda. Nasıl yaptığımı sizlere, e, anlatayım. Çok usta değilim bu konuda ama e, tarif üzere yaptım. Çok lezzetli oldu. E, şöyle çiçeği, sukulenti göstereyim. Çok güzel görünüyor. Şöyle kök salma eğiliminde. Şöyle bakın, siyahı tutayım. Herhalde toprak olsa orada tutunacak bir güzellik. Burada kendi <laughs> halinde. Çok güzelim ama çok. Bakar mısınız? Minik gülcükler halinde. Ben burada konuşuyorum. Kediler de oradan sesleniyorlar. Şöyle bir bakmış olun. Evet, yavaş yavaş bunları da toparlayacağız ama evde değilim işte, bir haftadır hastanelerdeyiz arkadaşlar. Geçen hafta pazar günü Karamürsel'e öyle bir gitmiştik bir iş için ve e, kardeşimin zeytinliği vardı orada, gitmişken topla dedi bize. Topladık. Şöyle e, nasıl yaptığımı hemen anlatacağım. beş litrelik bir su e, şişesinde diyelim, şöyle kabında yaklaşık üç kilo üç yüz gram kadar alabiliyor. E, bir beş kiloluk kap. Öncelikle e, zeytinleri yıkayıp, e, bir, yıkayıp kurulama yapmadım ama biraz süzdükten sonra e, top, e, toplam dört silme yemek kaşığı e, salamura tuzu konuluyor. Onu aşama aşama koyuyorum. Sonradan karışacak tabii ki hepsi birbirine ama e, aşama aşama silme, tamamen tepeleme değil yalnız. E, dört yemek kaşığı salamura tuz, sonrasında üzerine bir yemek kaşığı toz şeker koyuyoruz. Asitini alıyor zannedersem.
Ee, küçük çay bardaklarından yarım çay bardağı sirke konuluyor. Ee, küçük çay bardaklarından bir çay bardağı da ayçiçek yağı, yani zeytinyağı olmayacak, bu konuda dikkat e, edin. Bir çay bardağı ayçiçek yağı, yarım çay bardağı sirke. Harun Bey geldi, gösteriyor. Hadi göster bakayım. Silme, evet silme, ama bizim yemek kaşığımız da küçük he Harun Bey.
Küçük mü?
Onu da dikkat edin. Olsun, tuz az, çok tuzlu da olmasın tabii ki.
Neyse yani böyle alıyorsunuz.
Evet, Harun Bey yardım etti sağ olsun. Harun Bey zeytinci, e, ne derler? Zeytinler, zeytinciler kralı. <laughs> İki tane zeytin yapmakla <laughs>
Yani iki tane zeytin yaptık diye bir anda zeytinciler kralı olduk.
zeytinciler kralı olduk. Ama hayır arkadaşlar. Ee, yani bu tarif gerçekten çok lezzetli. Ee, defne yaprağını da sizlerden bir e, takipçimiz söyledi. Defne yaprağı da atın, çok lezzetli oluyor diye. Onu da ondan sonra katmaya başladım ben. Ee, bir de şöyle küçük bir parça limon koyuyoruz. Şöyle fazlalık gelince bu şişeye koydum. Üzerinden çok ince bir iğneyle, yani iğneli bir ince delik açılacak birazdan. Harun Bey gel onu da göster bari. Ondan sonra orada iğnelik var şeyde. Ee, şöminenin üstünde. Arkadaşlar şimdi merak edecek. <laughs> Şöminenin üstünde iğne mi olur?
Nerede?
Evet, şunun içinde iğne olacak. Onun içinden alıver.
Hı hı, tamam doğru.
Evet, aldık. Oradaki çiçeklere bir göz atarız arkadaşlar. Şimdi nasıl deliniyor bir göster. Ondan sonra da her gün, günde bir sefer olabilir. Şöyle yapılıyor. Bunlar homojen karışıyor. Yağı, sirkesi, tuzu karışıyor. E böyle bir e, çeviriyoruz onu. Sallıyoruz. Yani günde bir sefer olsa yeterlidir. Hani bazı günler unutmuş olabilirsiniz. Kıyamet kopmaz elbette ki. Devam edersiniz yine. Sonra yani aklınıza geldiğinde devam edebilirsiniz. Ha, günde iki sefer olur mu? Olmaz mı? Tabii ki olur. İki sefer de olabilir.
Geldim.
Yani önemli olan hani durdukça böyle bir e, ne diyorlar buna, fermentasyona e, dönüşürken hani birbirine böyle e, karışmış olsun.
Kimyasal oluşuyor ya, gaz oluşuyor.
Kimyasal gaz oluşuyor. Biz de o yüzden o gaz çıksın diye birer tane küçük iğne ile deldik. Ben şimdi sizlere ne göstereceğim? Zeytinleri gösterdim. Sizlere hani boş bir video olsun istemiyorum. Ee, yarın akşam yayınlanacak olan videoda da yarın akşam yayınlanabilir mi bilmiyorum. İnşallah yetiştirmeye çalışacağım arkadaşlar. Orada da e, orada farklı şeyleri göstermeye çalıştım. Yani videolarımda illaki bir e, bir şeyler e, yani bir fayda e, olması gerekiyor. Olmasa kendimi ben e, yararsız, işe yaramaz, işte böyle huzursuz hissederim arkadaşlar. Yaptığımız işte Bir fayda olsun. Yalnız bu bunu ben çok zamandır görmemiştim. Şimdi video çekerken görmüş oldum. Çok güzel doldurmuş. Çıtı pıtı. Orada aslında bakın yılbaşı açmış ama ona şimdi gidemeyeceğim. Diğerini size zaten o videoda gösterdim. Bahçemde mavi kelebek çiçeği çok güzel. Onu gösterdim. Zeytin çalısı güzel. Bir küçük şöyle göz atarız isterseniz. Şöyle balkonda çiçeklerimi görüntüledim sizler için. Şöyle tekrar şunu göstereyim. Orada gösterdim ama şöyle bir bakın, Fulgens. Yılbaşında bu arkadaşlar. Şöyle. Yani yarın akşamki videoda göreceksiniz ama bunları göstermedim. Şimdi ben bunları size göstereyim. Bunlar ektiğim tohumlar. otuz Ekim'de ekmiştim. Bunlar mor e, karışık renkte olabilir. Fuşya falan. E, Perihan abla vermişti. Bunlar şey bu. Şimdi tanıdım onları. Daha önce tanımamıştım. Zor büyüyorlar. Bunları da tahmin ediyorum ki e, katlı katlı ah, hatmigül. <laughs> Evet, bunlar katlı, çok güzel oluyor. Katlı hatmigüller. Gül hatmi de deniliyor. Şu anda bu durumda üzerlerini kapatmıştım. Ee, o şekilde korundu. Dışarıdaydılar aslında, şurada masanın üzerinde. Yine orada da var. Biraz üstü delinmiş, e, delik e, naylonun. Oradan yağmur, yağmur e, yağmış onlara. Biraz fazla sulu, inşallah çıkar. Geç çıktı. Orada haseki küpelerim var arkadaşlar. Az önce gösterdim masanın üzerinde. Şimdi burada ne var? Ben yüksük otu ve çan çiçeği ektiğimi biliyorum. İnşallah bunlar onlardır. Biraz suladım ama öyle e, fı, fı, aman püskürterek çok yapamıyorum arkadaşlar. Yani yoruluyor, elim yoruluyor, yetmiyor, az geliyor diye. Elimi tutuyorum suyun altında, o şekilde ıslatıyorum. Böyle inşallah olur. E, yüksük otu ve çan çiçeği hangisi bilemiyorum. İnşallah olurlar. Bakın yine onlardan biri burada var. Şöyle cılız cılız. Ben bunları içeri almayı düşünüyorum ama yukarıya. Yani içeride artık olsunlar. Yani biraz sera yöntemi oluyor şu şekilde ama bir de burada var. Bu da onlardan biri. Bakalım, şu anda çok çıkartamıyorum ama onlardan biri. Böyle muhafazalı. Şimdi size yine otuz Ekim'de ektiğim e, maydanozları daha önce de gösterdim ama şimdi büyümüşler. Maydanoz, marul, dereotu, onları da bir göstereyim de öyle videoyu bitireceğim arkadaşlar. Gidiyordum ama döndüm geriye. Harun amcası kedileri e, fabrikadan yemek getirmiş. Tamam, bunlar anladı, anladı. Evet, e, fabrikada bazen böyle tavuk e, kalıntıları oluyor. Mezoya, mezonun sesi çıkıyor. Tamam gelin hadi. Üç tane yavru bunlar duman kedinin. Şöyle ben dışarıda veriyorum onlara genelde. Burada vermiyorum. Hadi, hadi gidin yavrum. Başka kediler de geliyor. Hadi, hadi yürüyün, hadi, hadi. Tamam Mezo yürü de ben de yürüyeyim hadi. Tamam, tamam. Şöyle bakın.
Tamam, hadi gidelim. Hadi gidelim. Evet. Bu arada Harun Bey e, şeyi çok seviyor. Neydi o? E, hurma. Trabzon hurmasını. Şöyle dün söyledim ben, Can Çiçekçilik'ten aldı bunu. Ben alayım dedi oradan. Sen dedi söyle. Şöyle kocaman seneye verirmiş. Büyük bir fide. Kızım benim fide, e, to, aman fidelerim diyeyim artık. Şöyle göstereceğim onları. Bak kav-, şimdi kavga yapıyorlar. Sen yemeyeceğim ben yiyeceğim diyor. Vurma vurma. Mezo. Mezo'yu da başka bir kara kedi var. Geliyor buraya bağırtıyor, dövüyor. Ama yapmayın. Çok ayıp. Çok. Çok. Hepinize yeter. Hepinize yeter. Kışı buradan in oradan in. İn oradan. Şöyle yolun kenarında şu ileride veriyorum. Şöyle. Dur dur ben açacağım şimdi. Gel kızım. Çekimser kalıyor. Şimdi kedilerde şöyle bir özellik var. Alıyorlar. Aldığını alıp kenara çekiliyorlar. Kimse yemesin. Oysa mesela orada çok var. Alıyorlar kenara gidip çekiliyorlar. Kızım sen alamadın mı Pamuk? Pamuk gel burada. Gel kızım gel. Gel kızım. Gel kızım. Neyse bunlar yiye dursun. Böyle anneleri de geldi. Üç yavru. Ve dışarıdan da eklenenler oluyor böyle. Geliyorlar. Evet buradan mesela görüntülemedim. Kelebek çalılarını kestim. Böyle budadım. Ee, aslında baharda daha fazla budayacağım. Kapatmasın klematislerin olduğu bölge. Bakın bir gül sardunya. Oradan büyüyor. Açmaya durmuş. Klematisler şu anda kuru. Ee, sarı demet gülümü içeriden görüntüledim sizlere biraz. Böyle dışarıdan da böyle bir bakın. Evet o videomda şeyi bahsettim arkadaşlar. Dur onu da gidelim tekrar. E, ateş dikeni videomuzu izlediniz. Ben onunla ilgili kısa bir video çekip hani bu akşam yayında diye Instagram'da bazen öyle e, yapıyorum. Bazen küçük kısa videolar. E, hani duyurusunu yapmak adına. E, o video ne olduysa çok anlamadım neden bilmiyorum. Gayet normal hayatımıza devam ederken <laughs> böyle bir e, durumda e, ben orada anlatıyorum zaten. Birden takipçiler yükselmeye başladı. O çok ilgi gördü ateş dikeni. Bakın şöyle. E, çok alımlı, evet çok göz alıcı bir güzelliği var. E, bu dönemlerde meyveye döndükten sonra meyveleri gerçekten çok güzel bir süs bitkisi ama çok da şifalı bir bitkiymiş bu. E, bazı kesimler işte hani bilgi baktığınızda e, bunun zararlı olduğunu söylüyor ama zararlı değil.
O kadar çok yorum geldi ki Instagram'da bakarsanız o videomuza. E, o kadar çok kimileri diyor biz diyor bunu çerez gibi yiyoruz. E, yiyin diyor, çıtır çıtır yenir. İşte şöyle faydası vardır, böyle faydası vardır yorumlara bakarsanız. En son bir e, arkadaşımız da bütün yorumları okudum diyor. E, var mıdır diye kendisi eklemiş. Buradan kendisine çok teşekkürlerimi sunuyorum arkadaşlar. Topuk dikenine de çok iyi gelmiş. Annem de vardı diyor. Şöyle alıp orada da bahsettim. O videoda da bahsettim ama tekrar bahsetmiş olayım. Topuk dikenine şöyle alıyorsunuz bir avuç kadar, iki buzdolabı, buzdolabı poşetinde poşetine koyup e, ikiye böler gibi yapıp ayağınızın altına koyuyorsunuz. E, sonrasında üzerine çorap giyiyorsunuz. O gün gün boyu onunla geziyor. Onun üzerine basarak yani gezip ezilip de ona mı şey yapıyor. Şimdi orasını çok da anlayamadım. Sizler belki daha iyi anlarsınız yorumda, yorumlarda bakarsanız Instagram'da. Evet, bilmeyenler için Bahçemden Haberler Instagram kanalımızda. Ee, ben bahçemi daha güncel, daha hani e, güncel paylaşımlarım olmakta. Aa, kana açıyor. Kışa bakın kana bu kırmızıdır. Biraz turuncu olmuş. Turuncu acaba farklı mı? Burada kırmızı kanamız vardı. Belki havanın e, durumundan dolayı böyle turuncu ya da burada bir turuncu dikmiş olabilirim <laughs> arkadaşlar. Evet, bu o videomuzda yok. Şöyle bakmış olun. Güzellik. Evet, bakın şurada Hatmi Gül. Yalnız burada Hatmi Gül'ü şöyle çıkartacağım. İnşallah hasar görmez. Hani yakın çekeyim diye arkadaşlar. Oradan vermiş kendini yukarıya. Bakın kışın Hatmi Gül size. Şöyle çekeyim diye şimdi kırmayayım. Evet. Bunlar yalın kat. Aslında ben buraya e, yalın kat dikmedim. Genelde e, bir arkadaş göndermişti. Katlı hatmi güller. Ben onlardan ekmiştim. Zamanla yani onlar büyüdü, açtı. Katlı olarak açtı. O katlar yavaş yavaş gitti. Onu çok anlamadım. Neden öyle oldu? Katlar kayboldu sonra. Şimdi bak burada bir bunlar e, şey olabilir. Yani yüksük otu ya da çan çiçeği ya da şebboy. <laughs> Zaten başka seçeneğimiz yok. Onları ekmiştim. Tam çıkartamadım. Bakın bir ayı pençesi bu. Kendisi düştü. Ayı pençesi tohuma durunca atlıyor. Sonra çıkıyor, bir yerlerden çıkıyor. Bakın burada da var bir tane.
Böyle sanki tomurcuk yapıyor. Yaprak büyüyor. Bakın burada atlamış. Hemen yanında da var. Bunlar ayı pençesi. Şu gördüğünüz e, şey çörek otu. Şunlar sütleğen bazı yabani otlar da var. Ama böyle önceki bakın çörek otları her yerde çıkacak böyle. Şu papatya çok güzel oluyor. Bakın beyaz beyaz çok güzel oluyor. Baharda açıyor. Böyle çıkıyor. Bunlar bilmiyorum, herhalde büyütürüz. Evet, köyümüzde görüp çiçeği çok hoşuma gitmişti. Bir ot arkadaşlar. Kaşıntı otu mu öyle bir şey. Şöyle bakın, bu da çok güzel tuttu. Zaten köküyle, yani rizomlu olarak, rizomlu türleri böyle alttan aldığınızda toprağıyla hiçbir şey olmaz, tuttu. Yaprak formu da çok güzel. Ama çiçeklerini de açtığı zaman inşallah paylaşacağım sizle. Harun Bey, ne yapıyorsun? Bakın burada cennet bambusu var. Bunu da şöyle göstereyim bahçemde. Çünkü soran oldu, sizde yok herhalde diye. Ee, biraz böyle kenarda köşede kaldığı için aslında muşmula ağacının altında. Şöyle bakın. Bu da e, az önceki dikenler, aman ateş dikeni gibi e, baharda çiçeğini açıyor veya işte zaman içinde belli zaman aralığında olabiliyor. Yani belli zaman sonra illa hemen e, ilkbaharda olmayabilir, daha sonra da. E, sonrasında böyle meyveye duruyor. Bu da böyle güzel görünüyor. Çiçekleriyle ayrı, böyle meyveleriyle de ayrı güzel görünüyor. Bakın bu Felicia. on dakikalık video yapacaktım. Yine ben daldım gittim. Bakın Felicia böyle dal budaklanıyor. Şöyle tomurcuk da yapmış. Ee, baharda dolu dolu açıyor. Şöyle buraları gösterdim. Ben size fideleri göstereceğim. Evet, açmaya kıyamıyorum çünkü kediler yine zarar verir diye. Burada bir sedum palmer var. Şöyle masanın bacağında. Bu masanın bacağı <laughs> masa e, yakacağı ilk taşındığımda aldığım balkon masasının bacağı arkadaşlar. bin dokuz yüz doksan sekiz yılından bugüne bir masa bacağı şöyle görmüş olun. Sedum palmerler çiçeğe hazırlanıyor. Çok güzel. Evet, maydanozlarım çok güzel olacak inşallah. Ah arkadaşlar, ilk defa bu kadar güzel oluyor. Çünkü hep daha önce denedim. Bir tane iki tane oldu. Şöyle mesela yabancı bunları almak lazım. Şöyle bunları alayım. Vaktim olmadı arkadaşlar. Dönüp bunlarla ilgilenmek gerekiyor. Her şeyle ilgili ilgi istiyor. Yani bakım istiyor. Maydanozlar güzel burada. Kediler yine e, zarar verir anlamında şöyle yine koyacağım. Yine koyacağım. Kapatacağım. Şurada da bu yarısını bakın böyle bir kasa gibi düşünün. Şöyle.
Onun yarısını da dereotu ektim. Şöyle bakın, daha önce nane bir tane iki tane ektiyseniz doldurdu. Azıcık küçücük bir rizomu varsa devam ediyor. Çoğalıyor. Nane çok kökünden çoğalan bir tür. Ee, ilk ekene kadar, tutturana kadar canım çıktı yalnız söyleyeyim. Sonrasında ise böyle alıp yürüyor. Şunlar yabancı diye bunları alıyorum. Şöyle dereotları da bunlar inşallah adam olacaklar. Böyle ani bir durum oluyor bazen. Ee, elinizin altında gerçekten hayati önem taşıyorlar gerçekten. Şöyle yapayım mı acaba? Şu büyük bunu koyayım buraya. Çünkü bayağı büyüdüler maydanozlar. Şöyle videoyu toparlayacağım arkadaşlar. Marulları da göstereyim. Ee, fırça çalısı o videoda gösterdim mi çok hatırlamıyorum ama şöyle bakın, açmaya durmuş. Daha bir açmış. Şöyle fırça çalısı videom var. Bol çiçekli güzel hali ile görmek isterseniz arkadaşlar bütün e, bitkileri, merak ettiğiniz çiçekleri kanalımızda yazın. E, videosunu yaptım. Mesela Japon peynir ağacı. Şöyle bakın, pitos, Japon peynir ağacı. Açtığı zaman da çektim. Çok güzel bir kokusu var. Bir çan çiçeğim burada var. Hiç ellemedim. Burada oldu madem, kalsın. Büyüsün. Sonra bir baharda bir şey yaparız. iki üç tane çan çiçeğim var. Diğer aslında doğal çok vardı. Ne oldu onlara? Hep onlar hırpalandı herhalde. Buralar doluydu. Hırpalandı. Azaldılar. Kaybetmek istemem. Çok seviyordum o çan çiçeklerini. Yani şimdi marullara geldik. Burası sanki böyle bıçakla kesmiş gibi bu tarafta çıkmadı. Oysa ben oralara da ektim. Ne oldu bilmiyorum. Kediler hırpalamış. Bakın. Bakın, anlayabiliyor musunuz? Hırpalamışlar. Bu kesimi en azından korumuş olalım. Bunlar normal marul arkadaşlar. Herhalde seyreklemek de mi gerekiyor? Çok da bilemiyorum. Böyle bir duran tam var burada, açmadı. Harun Bey o Trabzon hurmasını bu köşeye ekmeyi düşünüyor. Evet, bahçe böyle sönük. Evet, o videoda da biraz bu gürültüler rahatsız edici bir fon verdi arada. Evet, tadilat var yan tarafta. Şöyle bakın. Evet, ateş dikeni çiçeğini diyordum. Orada da böyle hep bölündü bölündü o videoda. E, ateş dikeni onunla birlikte çok takipçi geldi. Ee, eğer burada da varsanız çok teşekkür ediyorum. Ee, yani çok şaşırttı beni. Bir günde, salı günü özellikle bin takipçi geldi. Sonrasında yani elli bir bin altı yüzlerdeydim. Şu anda en son baktığımda elli beş bini geçmişti. Ee, böyle oluyor. Yoksa bir sene boyunca e, Bir sene boyunca böyle kırk bin, kırk bir binlerde bir sene boyunca kaldım arkadaşlar. Gelen kadar gidenler oluyor. Neden geliyorlar, neden <laughs> gidiyorlar hiç bilmiyorum. Ee, orada da anlattım zaten arkadaşlar. Ee, Begonvil'imle pozlar verdik. Ee, Poligala ile pozlar verdik ve buradan yine şöyle sonlandıralım videomuzu. Böyle buralardan görüntüler alarak e, yarın akşam bekliyorum. Bu bir ara video olarak görün. Ee, izlediğiniz için, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yarın akşam görüşmek üzere. Yarın akşam diyorum ama olmazsa sonraki <laughs> akşam. Ee, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.